Abi komutanım geliyorlar mı?
Gelsinler bir İsmail. Gelecekleri varsa görecekleri de var. İlyas, İsmail. Siz Teşu Tepe'nin önüne varın.
Emredersiniz komutanım.
Erdal. Bak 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 buradayım bak. Bak gördün mü bak. Bak zıplayıp durun bak bak.
Gördüm komutanım. Vur vur vur.
Ben komut vermeden kimse harekete geçmesin, sikerim belacığını.
Komutanım arkanda.
Hani lan hani?
Ya arkandadır be komutanım. Baksana arkana.
Hani lan? Hepten aykırı gidersin be ya. Terörist mi lan o?
De! Arkanda deyip bağırır durur çocuk, duymaz mısın be ya? Ula koskoca komutan kollamaz mı ağzını?
Baba.
Ay sıçayım babanın ağzına! Mahvettin hayatımı! Yürü! Kalk! Yürü eve!